Müziği yasaklamaya çalışan bağnazların samimiyetsizlikleri. Bütün bunlara değinirken bunların gerçek hayatlarını da incelemek gerekir. Kur'an'da olmayan sahte bir haram türettiği için bu insanların büyük bir kısmı günlük hayatta sürekli bir çelişki ve sahtekarlık ruhu içinde yaşarlar. Samimi olanları tenzih ederiz. Şöyle ki, müzik haram diyenler genellikle müzik kanallarını sürekli seyredip müzik dinleyen, hatta müzik eşliğinde eğlenen insanlardır. Söz konusu kişiler gerçek hayatlarında düğünlere gitmekte, halay çekmekte, kına geceleri düzenleyip şarkı söylemektedirler. Bu kişilerin arabalarının radyolarında ayarlı kanallar genellikle hep müzik kanallarıdır. Sürekli müzik dinlemenin, düğünlerde halay çekmenin hiçbir mahsuru yoktur. Aksine bunlar zaten birer güzellik ve nimettir. Burada eleştirdiğimiz bu kişilerin dini kullanarak müziği yasaklama iddialarının sadece göstermelik olması, samimiyetsizliklerini yansıtmasıdır. Din adına yasak koyanların bu gerçek yüzünü bilmek önemlidir. Onların durumu Kur'an ayetlerinde tasvir edilmiştir. Kur'an dışında kendilerine din edinenlerin durumunu Yüce Rabbimiz şöyle açıklar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bir bidat olarak türettikleri ruhbanlığı ise biz onlara yazmadık, emretmedik. Ancak Allah'ın rızasını aramak için türettiler. Ama buna da gerektiği gibi uymadılar. Bununla birlikte onlardan iman edenlere ecirlerini verdik. Onlardan birçoğu da fasık olanlardır. Hadid suresi yirmi yedi. Allah bu ayetinde bidat olarak türetilen sahte dinin Allah'ın kitabında olmadığını ve bu dini üretenlerin kendilerinin de ürettikleri dine uymadıklarını belirtmektedir. Bu gibi ayetlerde biz söz konusu insanların iki yüzlü dünyalarını Kur'an'dan öğreniriz. Özel yaşamları ise Kur'an'da haber verilen bu gerçeği daima teyit eder. Pek çok kişi bütün bu kısıtlamalar içinde söz konusu kişilerin gerçekten çok takva bir hayat yaşadıklarını zannedebilir. Aralarında samimi olarak buna inanan insanlar olsa da gerçekte öyle değildir. Zaten samimi olanlar eninde sonunda Kur'an Müslümanlığını anlayan, uygulayan insanlar haline gelirler. Bir insanın samimi olup sahte bir dinin içinde yaşaması mümkün değildir. Çünkü Allah'ın vaadi vardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Allah'tan korkup sakınırsanız size doğruyu yanlıştan ayıran bir nur ve anlayış Furkan verir. Kötülüklerinizi örter ve sizi bağışlar. Allah büyük fazıl sahibidir. Enfal suresi yirmi dokuz. Ayette belirtildiği gibi samimi olan her insan doğruyu yanlıştan ayırt edecek bir anlayışa da mutlaka sahip olur.
Allah müziği sever, kullarına da sevdirmiştir. Müzik de dans da İslam'da helal kılınan cennet nimetlerindendir. Müziği, şarkıları, müzik aletlerini, güzel kıyafetleri, zinetleri, dansı ve güzel olan her şeyi yaratan Allah'tır. Allah bunların tümünü insanlara sevdirmiş, ruhu bu güzelliklerden zevk alacak şekilde yaratmıştır. Tevrat'ta Hazreti Davut Aleyhisselam'ın lir, tef, ziller ve çıngırak eşliğinde ezgiler okuyarak Allah'ın huzurunda dans ettiği anlatılır. Hatta Hazreti Davut Aleyhisselam'ın bu dansına haset eden insanların da olduğu belirtilir. Tıpkı bugün Müslüman toplumlarında helali haram kılmaya kalkışanlar olduğu gibi o dönemde de Museviler arasında müzik ve dansı kendilerince haram kılmaya kalkışanların varlığını Tevrat'tan öğreniriz. Bu kişiler Hazreti Davut Aleyhisselam gibi bir peygamberin uygulamalarını bile kendilerince eleştirmişlerdir. Bu arada Davut'la bütün İsrail halkı da Rabbin önünde lir, çenk, tef, çıngırak ve ziller eşliğinde ezgiler okuyarak var güçleriyle bu olayı kutluyorlardı. Tevrat ikinci Samuel altı beş. Keten efod kuşanmış Davut, Rabbin önünde var gücüyle oynuyordu. Davut'la bütün İsrail halkı sevinç naraları ve boru eşliğinde Rabbin sandığını getiriyorlardı. Rabbin sandığı Davut kentine varınca Saul'un kızı Mikal pencereden baktı. Rabbin önünde dans eden Kral Davud'u görünce onu küçümsedi. Tevrat ikinci Samuel altı on dört on altı. Saul'un kızı Mikal Hazreti Davud'un eşlerindendir. Davut ailesini kutsamak için eve döndüğünde Saul'un kızı Mikal onu karşılamaya çıktı. Davut'a şöyle dedi: İsrail kralı bugün ne güzel bir ün kazandırdı kendine. Değersiz biri gibi. Kullarının cariyeleri önünde soyundun. Davut, baban ve bütün soyu yerine beni seçen ve halkı İsrail'e önder atayan Rabbin önünde oynadım diye karşılık verdi. Evet, Rabbin önünde oynayacağım. Üstelik kendimi bundan daha da küçük düşüreceğim. Hiçe sayacağım. Ama sözünü ettiğin o cariyeler beni onurlandıracaklar. Tevrat ikinci Samuel altı yirmi yirmi iki. Tanrı'nın sandığını Avinadav'ın evinden alıp yeni bir arabaya koydular. Arabayı Uzza ile Ahyo sürüyordu. Bu arada Davut'la bütün İsrail halkı da Tanrı'nın önünde lir, çenk, tef, zil ve borazanlar eşliğinde ezgiler okuyarak var güçleriyle bu olayı kutluyorlardı. Tevrat birinci Tarihler on üç yedi sekiz. Böylece İsrailliler sevinç naraları atarak boru, borazan, zil, çenk ve lirler çalarak Rabbin anlaşma sandığını getiriyorlardı. Rabbin anlaşma sandığı Davut kentine varınca Saul'un kızı Mikal pencereden baktı. Oynayıp zıplayan Kral Davut'u görünce onu içinden küçümsedi. Tevrat birinci Tarihler on beş yirmi sekiz yirmi dokuz.
Görüldüğü gibi o dönemde Hazreti Davud Aleyhisselam'ın kendi eşi dahi Hazreti Davud Aleyhisselam'ın insanlar arasında eğlenerek, sevinçle, mutlulukla dans etmesine karşı gelmiş, bunu kendince küçük görmüştür. Oysa Allah bu eğlenceli ortamı Tevrat'ta överek anlatmıştır. Kuşkusuz Hazreti Davud Aleyhisselam da Allah'ın müzik ve dansa yönelik hükümlerine uyarak en güzel tavırda bulunmaktadır. Fakat dışarıdan bakanlar Hazreti Davud Aleyhisselam'ın peygamberliğine güvenmeyenler ve kendi kendilerine bir taassup dini oluşturmaya çalışanlar onu yargılamaktadırlar. Peygamberlere yapılan bu yargılama şu an günümüzde de gerçek Kur'an Müslümanlarına yapılmaktadır. Kur'an'daki din yerine taassubu seçmek zaten tarih boyunca en büyük belalardan biri olmuştur. Kadın, müzik ve dans bunun en belirgin ortaya çıktığı alanlardır. Oysa Hazreti Davud Aleyhisselam örneğinde olduğu gibi bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın bir nimeti olan müzik ve danstan çok hoşlanırdı. Nitekim Peygamberimizin hadislerinde dans eden sahabelerden bahsedilir. Hatta Peygamberimizin oynayan ve eğlenenleri teşvik eden sözleri vardır. Kur'an ile mutabık olmaları sebebiyle okuyacağımız birkaç örneğini verdiğim hadislerdeki bu sözlerin sahihliği kuvvetle muhtemeldir. Amr bin Sad'den nakledilmiştir. Bir düğün münasebetiyle Karaza bin Kab ve Ebu Mesud el-Ensari'nin yanına gittim. Küçük bir kız çocuğu şarkı söylüyordu. Ben, siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları ve Bedir ashabından olduğunuz halde sizin yanınızda bunlar nasıl yapılıyor dedim. İster bizimle kalırsın, ister gidersin. Bize düğünde eğlenmeye izin verildi dediler. İbni Hacer, Metalip iki elli dört, Cüdey, Ehadisü Zemmil, Gına, sayfa elli. Seleme bin Ekva'dan rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Hayber'e yola çıkmıştık. Gece gidiyorduk. Kafileden bir kişi Amr bin Ekva, Amir şairliğiyle bilinen bir kişiydi. Bize bildiğin şeylerden bir şey söyle, dinleyelim dedi. Amir devesinden inerek şu türküyü söylemeye başladı. Ey Allah'ım! Sen olmasaydın biz hidayet bulamazdık. Sadaka verip namaz kılamazdık. Her şeyimiz sana feda olsun. Bizi bağışla. Düşmanla karşılaşırsak ayaklarımızı sabit kıl. İçimize huzur ve güven ver. Biz çağrılınca gideriz. Seslendikçe yardıma erişiriz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim bu sürücü dedi. Amir bin Ekva dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah onu esirgesin buyurdu. Beyhaki, Şuab beş bin yüz on iki.
Ayşe radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir düğünlerinde ensar kadınlarına uğradı. Onlar şarkı söylüyorlardı. İbn Mace Nikah yirmi bir, Buhari Nikah kırk sekiz, Megazi on iki. Muaviz bin Afra'nın kızı Er-Rübey gelin olduğu zaman düğün törenine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gitmiş ve onun yanına oturmuştu. Bu sırada bazı kızlar def çalıp Bedir günü şehit olanların menkıbelerini şarkı şeklinde söylemeye başlamışlardı. Buhari Nikah kırk dokuz bir, yedi yirmi beş, Tirmizi Nikah üç üç yüz doksan dokuz. Yine Hazreti Ayşe radıyallahu anh bir kadını ensardan bir adamla evlendirmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Ayşe, sizin beraberinizde tef çalan, şarkı söyleyen şarkıcılarınız yok mu? Çünkü ensar oyun ve eğlencelerden hoşlanır," dedi. Buhari Nikah altmış dört bir, yedi yirmi sekiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de bir yere uğradığında def çalarak şarkılar söyleyen genç kızların şöyle dediklerini işitir. Biz Beni Neccar kızlarıyız. Muhammed ne güzel, sevimli komşudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine Allah biliyor ki elbette ben de sizleri sevmekteyim buyurur. İbn Mace Nikah yirmi bir bin sekiz yüz doksan dokuz bir altı yüz on iki.